Merhabalar, bu dersimizde web sitemize nasıl obje ekleriz bu konuyu inceleyeceğiz. Hemen AmicPro tasarım arayüzünü açıp dersimize başlayalım. Karşımızda bir web, web sitesi tasarımı var ve şu anda sayfamız boş şekilde karşımızda. İlk dersten de hatırlayacağınız gibi sayfaya herhangi bir obje eklemek istediğimiz zaman ekranın en solunda bulunan buradaki araçları kullanarak sayfamızı dilediğimiz objeyi ekleyebileceğimizi söylemiştik. Şimdi birkaç tane örnek yapıp e, konuyu daha iyi anlamaya çalışalım. Örneğin e, sayfamıza bir yazı ekleyelim. Başlık stilinde. Örneğin şu fontu seçtik ve gördüğünüz gibi dilediğimiz yazı web sitemizin e, say-, main page sayfasına eklenmiş oldu. Hemen bunu değiştirelim. Klasik merhaba yazalım. Evet, şu bölüme almış olalım. İlave olarak bir tane de e, galeri ekleyelim. Evet, fare slider modelinden ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi onu da eklemiş olduk. Hemen bunun içini dolduralım. Ben bunları şu anda hızlı hızlı yapıyorum. Çünkü bu dersler e, detaylı kullanımla alakalı değil, sadece ekleme ile alakalı derslerdir. Eğer ki bir galerinin nasıl yönetileceğini e, öğrenmek istiyorsanız, detaylı şekilde videosunu izlemek istiyorsanız yardım videolarından ilgili dersin videosunu izleyebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi bir, bir adet resim galeri ve bir adet de e, yazı eklemiş olduk. Hemen e, farklı şeyler daha ekleyelim. Neler yapabileceğimizi görelim. Örneğin bir animasyon ekleyelim sitemize. Evet, şöyle bir animasyon da ekle-, ekleyebiliriz. Bir Twitter panel ekleyelim.
Gördüğünüz gibi dilediğimiz hesaba bağlandık ve e, bunu da sayfamıza eklemiş olduk. Kayıt işlemini gerçekleştirdiğimiz anda bu eklediğimiz şeyler eklediğimiz ebatlarda ve yerlerde web sitemize kaydedilmiş oluyor. E, kullanıcı web sitemize girdiğinde direkt bu şekilde karşısına çıkmış oluyor. E, web sitemize e, obje ekleme dersimiz burada bitti. Diğer derslerde görüşmek üzere.